Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Sweet Bonanza gününden daha selamlar. sekiz K bir kasayla geldik. Ee, satın alımı bin iki yüzden yapalım diyorum. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Hadi oyunumuza başlayalım. Oynadığım güvenilir siteleri yorumlar kısmına sabitliyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup bildirim seslerini açık tutup ekranı takip ederken dondum, kusura bakmayın. Bonanza bugün boş geçmez umarım. Çok da güzel başlamadı gibi. Muzları verdin. beş x verdin. Onu o kadar çarpanı boş mu geçtin ya? O kadar çarpanı boş mu geçtin? Bir bin iki yüz daha deniyoruz hızlıca. Evet Bonanza, göster kendini. Üzümlerimiz, muzlarımız mı? Karpuzlarımız indi. Muzlarımız geliyor. Evet geldi. Erikler mi? Evet. Huu! <laughs> Güzel bir çarpan verdi Bonanza. Sensational. Muzlarımız. Haydi bakalım efendimiz. Şu güzel çarpanları boş çevirme be. Evet, bir muz daha. Üzümler. Patlat gelsin ya. Haydi bakalım. Üzümlerimiz, şekerlerimiz, muzlarımız, karpuzlarımız mı? Eriklerimiz, karpuzlarımız. Araya bir çarpan daha ne tatlı olurdu be. Bir mega sıkıştırdı araya. <laughs> Abi çarpanı çok güzel verdin de. Bizim elimizde çok bir şey yoktu. Neyse, bir aldık verdik, ekonomiye can verdik diyelim. Bir daha bin iki yüzü deneyelim. Uğurlu rakamımız mı olacak acaba? Haydi bakalım, bir ekonomimizi hareketlendirelim. Karpuzlar.
Bonanza, sana bir şey itiraf edeyim. Sen böyle bir sensational falan yapınca mesela buralara bir şeyler sıkıştırsan. Güzel bir çarpan sıkıştır ya buraya. Güzel bir çarpan sıkıştır. Yapma gözümsün ya. Şu on x'i oraya vereydin. Of. Kalbim sıkışıyor Bonanza. Nice. Beni bu kadar üzdükten sonra nice mi verdim vere vere? Hı? Üzümleri indirdin, karpuzları indirdin, mavi şekerlerimi indiriyorsun. Bak sana ufak bir sır Bonanza. Sen, sen, sen böyle sensational yapıyorsun ya böyle güzel rakamlarla. Benim içimde mezdeki gibi oryantaller oynuyor yemin ederim ya. Kalkıp oynayasım geliyor. Yapma. Haydi bakalım. Bir bol, bol şans alalım. Yaparsın Bonanza ya. Sizi de oluyor mu arkadaşlar bilmiyorum da ben böyle acayip sevinince kalkıp oynayasım falan geliyor. Bir modum yerine geliyor. Bir enerjim yerine geliyor falan. Ama böyle yirmi x'ler falan da boş geçiyor ya Bonanza. Böyle bana küfrediyormuşsun gibi geliyor. Üzümleri de ver. Bir yirmi x de buraya ver be. Olsun be. Elmalar. Üzümler. Olmadı. Nice vere vere. Ver güzel şeyler ver ya. Bir de yukarıda yazıyor böyle yüz x'e kadar çarpar. Daha önce çarptın da şimdi bir de şimdi çarpsam bir daha tatsak be. He? Bir daha tatsak. Ben bin altı yüze devam edeceğim ya. Haydi. Görelim Bonanza. Muzlarımız, karpuzlarla erikler gelirdi gibi oldu. on iki x'i boş geçti Bonanza. Evet. Şuraya bir çarpan. İki tokat çeksek sen kendine gelir misin acaba Bonanza? He? Onunu çok güzel kazanç verecek. Sensational mı geliyor? Sensational mı geliyor? Oha! Ver bakayım ne veriyorsun gerek. Ver bakayım ne veriyorsun gerek. Evet, bir sensational. Muzlarımız, karpuzlarımız, şekerlerimiz, bir çarpanımız mı verir? Vermedim be. Az önceki sahneyi bir daha yaşamak istiyorum. Evet. Bir daha geldi. Süper bir geldi. Yakıştır Bonanza'ya.
Benim katlayınca böyle çekip gitmek gibi bir huyum var Bonanza. Bugün de öyle yapsan. Ha? Bugün kim kimin defterini dürüp bükecek? Göster Bonanza. Evet, üzümler, erikler. Bu arada muzlarımız da gelmişti. Bir süper bir daha. on beş x'i yapıştırdın. Güzel şeyler verirsin diye ümit ediyorum ve veriyorsun da. Yapıştır bir tane daha çarpan derken beni kırmadı ve geldi. Yaşasın. Katlarsın Bonanza. Katlarsın. Karpuzlar. Bionix geldi. Onu o kadar çarpanı bir arada nasıl boş geçtin ya? Şekerlerimiz. Huu! Üzümler. Üzümleri de indir. Üzümleri de indir. Evet. Karpuzlar da gelsin. Harikasın Bonanza. Harikasın ya. Katlayacaksın yine, inanıyorum sana. Evet. Geldi bir sensational daha. Mükemmelsin Bonanza. Oh. <laughs> Yakışır be Bonanza sana. Göster kendini. Karpuzlarımız. Tek gönderdin. Geçenkine benzetme bunu Bonanza. Bu sefer o kadar iyi vermedin. Geçenkine benzetme. Bir yirmi yapalım kaçalım ya. Tekrar bir bin altı yüz deniyorum. yirmi yapıp kaçıyorum. Doldur keseni. Aç kesenin ağzını. Aç kesenin ağzını. Muzlarımız. Üzümlerimiz mi geliyor? Eriklerimiz geldi. Karpuzlarımız. Hadi üzümlerimiz de insin. Olsun, çarpan sıkıştırdın. Ver Bonanza. Karpuzlar. Şekerleri de vereceksin gibi oldu. Vermedin. Karpuzlar. Karpuzlar. Niye karpuzlarda kalıyoruz Bonanza? Elinde fazla vardı, elden mi çıkarmak istiyorsun? Verirsin be Bonanza. Onunu. altmış x'i boş geçirdin ya. altmış x'i boş geçirdin Bonanza.
Tekrar deniyorum bin altı yüzde. Hadi bakalım. Başımıza ağrılar girdirme Bonanza. Evet. Yapma ya. Bonanza. Yani öyle boş boş ekrana bakıyorum şu an hiç. Neyse. Artı beş verdin. Bari burada bir heyecan kat da bir şeyler girsin. Cebimiz para görsün. Artı beş daha verdi ya. Tamam anladık. Veriyorsun da cebimizi dolduracak şekilde ver. Abi boş çeviriyorsun, olmaz ya. Ananı otuz x. Üzümler, erikler. Evet. Karpuzlar da indi. Mavi şekerler de iner. Elmaları da yapıştır. Oh be. Evet, bir sensational daha. Biliyordum Bonanza. Biliyordum. Abi katladık. Bölüm sonu ben kaçar. Bölüm sonu canavarını gördüm. Abartmanın anlamı yok deyip. Eriklerimiz. Onun yirmi beş x geldi. <laughs> Bonanza. Biraz daha güzel yerde versen ne tatlı olurdu be. Evet arkadaşlar, ben kasayı katladığıma göre artık kaçabilirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açık tutmayı unutmayın. Güvenilir siteleri, yani kendi oynadığım güvenilir siteleri yorumlar kısmına sabitledim. Oradan oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.